Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün size nasıl canlı maç izleyeceğinizi göstereceğim bedava telefondan. Buraya direkt geliyorsunuz Google'a. Buraya şurada İnat T V, şuraya buna girip İnat T V A P K canlıya girip buraya tıklayıp girip şuraya A P K indire basıp buradan hemen ana sayfaya tıklayıp buradan indirebilirsiniz. Şimdi size hemen onun içini göstereceğim nasıl bir şey. Giriyoruz içine. Girdiğimiz gibi görüyorsunuz. Bunlar var, listeler, sinemalar, Eksen. Hemen spora giriyoruz. Burada da spor bir var. dörtte Max'a doğru var. Bakın böyle arkadaşlar. Çevirip izleyebiliyorsunuz. Hakkımız çok var. Of. Özür dilerim arkadaşlar, bu çok kötü bir reklam girmesi de bir şey. Burada bunlar var. T Spor. Sinemalarda da şunlar. Of. Tövbe estağfurullah. Çok özür dilerim arkadaşlar.
Anne mi bağırdı? Değil. Ha, anne şey
Özür dilerim arkadaşlar sesten. Sinemalar ile Süper Lig ligleri var. Böyle işte arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın.